Tüp bebek tedavisiyle gebe kalan kadınlarda düşük riskinin doğal yollarla gebe kalan kadınlara göre bir miktar arttığı bilinmektedir. Anne adayının gebe kalmasında zorluk çıkaran aynı neden anne adayı gebe kaldığında aynı zamanda düşüklere de sebep olabilmektedir. Mesela yumurta kalitesinin bozulması, mesela yumurtlamanın olmaması, rahimle ilgili doğuştan gelen anormallikler veya sonradan oluşan miyom, polip, yapışıklık gibi sebepler. Aynı zamanda kilo, endokrin ve metabolik hastalıklar, immünolojik rahatsızlıklar, bunların tamamı bir kadının zor gebe kalmasına sebep olduğu gibi tüp bebekle gebelik elde ettiğimiz zaman düşük riskini de artırmaktadır. Yaklaşım bu durumda çok önemlidir. Kiloluysa bir kadının kilo vermesini sağlamak, rahim içinde var olan miyom, polip, yapışıklık gibi nedenlerin giderilmesini sağlamak, hipotiroidi gibi hormonal bir hastalık varsa tedavi etmek ya da örneğin kalıtsal pıhtılaşma faktörleri eksikliği varsa halk arasında kan sulandırıcılar da denilen ilaçların kullanılmasıyla gebeliği desteklemek düşük riskini azaltacaktır. Yine nedene yönelik tedavi her zaman önemlidir.